Merhaba, İtiraf Zamanı kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda sizden gelen itiraflara ve gerçek hayat hikayelerine yer veriyoruz. Bizimle paylaşmak istediğiniz itiraflarınızı ekranda bulunan mail adresimize gönderebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak bize destek olursanız sevinirim. Bu videoda Gökmen Bey'in itirafına yer veriyoruz. İyi dinlemeler. Merhaba, ben Gökmen, 25 yaşındayım. İtiraf Zamanı kanalını keşfettikten sonra sıkı takipçisi oldum. Ben de bir itirafımı paylaşmak istiyorum. 6-7 ay önce Meral adında bir kızla bizim evin önündeki parkta tanıştım. Parkta kitap okuyordu. Biraz kilolu ama yüzü güzel, bakımlı bir kızdı. Ben 1.90 boyunda yakışıklı biriyim. Çocukluğumdan beri basketbol oynuyorum. Liseler arası turnuvalarda ödüllerim var. Anlayacağınız popüler bir erkeğim ve güzel kızlarla takıldığım için Meral bana tombiş ve sıradan gelmişti. Hani dünya ahiret bacım olsun benden uzak olsun derler ya, öyle işte. Ayaküstü sohbet etmeye başladık. Boşluğuma geldi, telefon numaramı verdim. Birkaç gün sonra bana mesaj attı. Sohbet ettik. Öğrenci olduğunu, bekar evinde tek başına kaldığını söyledi. İstersen bana gel bir şeyler içeriz dedi. Ben de kabul ettim. Zaten evlerimiz yakındı. Ertesi gün gittim. Bana çok yakın davranıyordu. Oturmuş havadan sudan konuşuyorken kapı çaldı. Meral kapıyı açmaya gitti. Arkadaşları geldi diye düşündüm ama gelen sevgilisiydi. Büyük şaşkınlık yaşadım. Bozulmuştum doğrusu ama belli etmemeye çalıştım. Sevgilisi de durumdan memnun değildi. Bir süre sonra kavga etmeye başladılar. Sinirlendim, çocuğu kolundan tuttuğum gibi kapının dışına attım. Meral ağlıyordu, ona da öfkelendim. Madem sevgilin var beni neden evine davet ediyorsun diye kızdım. İnan ki geleceğini bilmiyordum. Bu geceyi seninle geçirmek istemiştim. Sadece seninle olmak istiyorum. Gerisi önemli değil dedi. Ben de erkeğim sonuçta. Daha fazla karşı koyamadım ve olanlar oldu. Şu an ikimizin de sevgilisi var ama yine arada kaçamak yapıyoruz. Benim itirafım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgilerimle Gökmen. Arkadaşlar, bir itirafımızın daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki itiraf videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.